Kaç gibi gelirsin yavrum?
Gecikmem anne. Gideceğimiz yerler belli zaten.
Tamam.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, annene babana selam söyle. Bir akşam mutlaka bekliyoruz Mehmetciğim, tamam mı?
Tamam, söylerim. İyi günler.
Hanım ya, çayın kalmış mıdır ha?
Ben bir bakayım. Sabri, bazen aklıma geliyor. Hani evlerden ırak, şu Rasim delisi diyorum. Lale'ye bir kötülük falan.
Yok canım. Vallahi Lale'yle de konuşuyorum hanım. Tedbirli ol, dikkat et filan diye ama.
Adam zır deli. Bilmiyorum ki. Şu saadetli günlerimizde Allah muhafaza.
Ulan ne iştir ya. Düz ovada sivri bela. Takıntılı herif. Bunların sülalesi zalimdir zaten, sülalesi.
İçimize dert işte.
Rahmetli birader bunun korkusundan helak oldu. Şimdi de biz uyku uyuyamıyoruz. Hey Allah'ım ya.
Neyse, ben çaya bakayım.
Burası iyi oldu. Çeşit bakarız en azından.
Lale, gözünü seveyim şu ağır mobilyalardan falan seçme. Hiç sevmiyorum öyle evin ortasında eşek ölüsü gibi.
Aşk olsun. Benim zevkim o kadar mı Mehmet?
Ya değil tabii de kadın milleti belli mi olur? Böyle şeylerde kaybediyorsunuz kendinizi.
Oktay.
Ha?
Oğlum. Biliyorsun babanın çok kafasına taktığı o meseleyi değil mi?
Biliyorum anne.
Hı. Bu aslında utanılacak bir şey değil. Korkunç. Hatta ben...
Evet anne.
Oğlum. Baban sana bu konuda ne derse desin dinleme onu. Asla dediğini yapma. Seni bu kana bulaştırmasına izin verme.
Hayır anne. Asla böyle bir şeye bulaşmam. Babamın halini ben çirkin buluyorum. Çok çirkin. Babamın o toplu tabancalı heriflerle düşüp kalkması da midemi bulandırıyor.
Ne iş be? Herifin dört tahtası birden eksik. Hatta tahta mahta yok bu adamda. Hüh be.
Abi bulaşmasaydık şu işe be. Vallahi bu herif parayı yer, sonra bülbül gibi öter.
Ne demek lan bulaşmasaydık? Ben Rasim Bey için canımı veririm, canımı.
Ya anladık da bu işin ucu cinayet. Üstelik parayla azmettirip tahammüden artı...
Ee?
Yazık değil mi Erdoğan abi?
Sus lan yürü. Adam tamam abi. Beklediğimiz kadar maliyetli bile olmayacak bu iş. Rasim abi.
Akıllı biri mi?
Kim?
Kim olacak canım? İşi yapacak olan herif.
Ne gezer Rasim Bey? Küp gibi içen hapçının teki.
Erdoğan, hiç iz kalmasın. Gerekirse sen bizzat vaziyet et.
Merak etme abi. Sen Sabri'yi ortadan kalkmış bil.
Sabri değil.
Değil mi? Kim peki?
Sabri'nin leşi işime yaramaz. Ben nasıl kardeş acısı çektiysem, o da öyle acı çekmeli.
Ama kızı mı öyleyse? Kim?
Damadı.
Damadı mı?
Evet. Kız yıkılacak. Mahvedeceksiniz onu. O yıkılınca da Sabri biraz zor ayakta durur.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Efendim.
Laleciğim.
Canım sen misin? Ne haber?
İyiyim. Erken çıktım bugün. Bil bakalım nereye geliyorum.
Bilmem. Nereye?
Sana. Erken çık bugün. Bir yemek yiyelim.
Tamam. Ben işlerimi toparlayayım. Ah! Mehmet! Mehmet!
Mehmet Bey! Mehmet Bey! Mehmet Bey!
Mehmet Bey!
Gerekirse sizi merkeze de çağırırız. Tahkikat sürecek. İzninizle.
Hadi biz de kalkalım.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Lale. Ona baktın mı?
Sakinleştirici yaptılar.
Kızım. Ben...
Baba. Niye böyle oluyor baba? Niye biz? Baba.
Alo.
Başın sağ olsun Sabri.
Sen...
Evet ben.
Bu... Bu senin işin.
Öyle mi dersin?
Şerefsiz. Sen şerefsizsin.
İstanbul'da on milyon adam var Sabri. Benim kardeşimin kanı kimin avucunda? O da meçhul.
Manyaksın sen, manyak. Bizim hiç ilgimiz yok o işle, yok.
Yanmak nasılmış Sabri ha?
Ben senin...
Ben seni tutmayayım. Git teselli et kızını. <laughs>
O yapmış. O.
Senden iğreniyorum.
Sen ne diyorsun be? Ben yıllar sonra ilk defa bu gece rahat uyuyacağım.
Hmm.
Anladın mı? Rahat!
Uyu.
Heh.
Hiç uyanma istersen. Ama o kanlı ellerinle dokunma bize, anladın mı? Dokunma!
Bir kere senin kafan az çalışır. Eğer herhangi bir şekilde ötecek olursan, gıkın çıkarsa, bu meseleyi ebediyen unutmazsan,
Ha. Ha. Evet.
Oktay'ın başına kim bilir neler gelir. Sen düşün artık.
Oktay mı? Ha.
Baba. Baba hiçbir şey yapmanı istemiyorum. Hiçbir şey. O adamla uğraşmanı, onun kanlı eline bulaşmanı. Hiçbir şey istemiyorum baba. Çünkü baba, benim babamın da onun gibi bir hayvan olmasına dayanamam. Mehmet'e dayandım. Ama buna dayanamam baba.
İyi günler.
İyi günler.
Doktor Lale Hanım'ın odasını soracak.
Sağdaki ilk kapı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Ben...
Hı hı.
Ben Fatma. Rasim'in karısıyım.
Ne istiyorsun?
Senin acın, acın büyük ama... Kızım, ben, ben kendi canımı vermeye hazırım. Rasim de umurumda değil. Ama oğlum, Oktay'ım. Oktay'ım için korkuyorum. Bir bedel istiyorsanız yemin ederim ben hazırım. Yemin ederim.
Dışarı çıkın. Hemen!
Ben hazırım ama yalvarırım. Oktay. Ah. Oktay. Oktay. Ona bir şey yapmayın ne olur.
Bir daha buraya gelmeyin. Merak etmeyin. Ne ben ne de ailem hayvan değiliz.
Ha, ha, ne oluyor?
Ah.
Geç şöyle, geç.
Ha, ha.
Sen de geç.
Ne oluyor be?
Sen alçak bir herifsin. Kilitle şunu arka odaya. Hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi dedim. Gıkını çıkaranın allarım. Şakam yok. Hadi.
Hayır, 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 hayır,
Yürü.
Sen dur.
Çok konuşma. Gir içeri.
hayır,
Hadi.
hayır, hayır,
Ne oluyor sana Zafer?
Bir de soruyorsun ha? Soruyorsun.
hayır, açın kapıyı!
Erdoğan Ergelesi ortalarda yok. Verdiğin üç kuruş parayı da o alıp toz oldu.
Mesele paraysa...
Para değil. O cellat herif de sağda solda ötmeye başlamış. Hiçbiriniz yoksunuz ortalıkta. Sıkışan benim kuyruğum. Tamam mı? Benim.
Oktay! Oktay!
Zafer, o silahı koy yerine.
Cehennem ol be. Koymayacağım. Pislik herif. Hanginizi öldüreyim şimdi Rasim Efendi he? Seç bakalım.
Ha, ama...
Seç dedim.
Oktay! Çıkarın beni!
Konuşmadığına göre oğlunu seçtin ha? Demek oğlunu seçtin.
Ah!
Ulan sen ne aşağılık herifmişsin be. Oğlunu seçtin ha? Demek oğlunu seçtin. Oğlun öyle mi? Bence hava hoş.
Şey, adım Oktay. Sabri Bey'le bir şey konuşmam gerekiyor. Çok önemli.
Geç içeri oğlum, geç.
Bu babamın. Rasim Yücel'in silahı. Ve dolu.
Rasim'in mi?
Onu size getirdim. Buradayım. Ben şey, eğer yapmak istediğiniz bir şey varsa ben hazırım. Alın onu. Ölürken, yani üstüne silah doğrultulduğunda babamın altına işediğini gördüm. Sonra dökülen kanını. Ben, ben hayatım boyunca korkmak istemiyorum. Bunları yaşamak istemiyorum. Nişanlınıza üzüldüm. Ben gerçekten üzüldüm.
Evlat.
Yemek yedin mi?
Hadi bakalım sofraya geçelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.